yirmi bir Mart iki bin yirmi iki günlerden pazartesi bir fonlar videosuna hoş geldiniz. Ee, sabahleyin bu saatlerde yapabiliyorum. Çünkü e, fonların e, devletin resmi sitesi tefas nokta gov nokta tr, bu videonun açıklamalar kısmında var. E, yazılış şekli. Gov Government, yani devletin gov nokta tr. Burada bütün e, ülkedeki fonlar kıyaslanıyor. Devlet tarafından işleniyor. Sermaye piyasası kontrolü altında haftalık, günlük, aylık, üç aylık, altı aylık, yıllık, üç yıllık, beş yıllık ne kazandırmışlar, yüzde kaç kazandırmışlar, hepsinin sunulduğu site. Ben de bunun altına orada verilen bir Excel tabloyu sizlere dizilebilir şekle getirip içinden sadece milyonerlere açık olan serbest fonları çıkartıyorum. Küçük yatırımcıya uygun şekilde. Yine bu videonun açıklamalarına koydum. Şimdi öncelikle başlığa gelmeden çok kısa fon nedir? Yani bunu her seferinde anlatıyorum yeni katılanlar için. Her şeyin fonu vardır. Fon demek hisse senedi demek değildir. Yani borsa, illa ben borsaya bulaşmam değildir. Fon olarak altın alabilirsiniz, gümüş alabilirsiniz, bakır, alüminyum, emtia, e, devletlerin borçlanma senetleri, Eurobond. Bakın geçen gün yüzde sekiz altmış iki ile borçlandı dolar cinsi e, şey Türkiye Cumhuriyeti hükümeti. E, buna ortak olabilirsiniz. Yabancılar gibi siz de dolarınıza yüzde sekiz altmış iki alabilirsiniz fonlara girerek. Bunun dışında sadece devletler değil, Eurobondlarda özel sektör şirketleri de Eurobond satıp sermaye toplarlar. Bunların da yüzde sekizin dokuzun üzerinde faiz getirili, dolar faizi getirili, e, ne diyeyim tahvilleri vardır. Bunların da fonları vardır. Her birinin kendine has özelliği vardır. Yani mesela e, devletten de dolar cinsi de alsanız, bırakın T L'yi, e, diyelim yüz dolarlık bir fon aldınız, sekiz dolar verecek. Diyorsunuz yüz sekiz dolarım olacak. İş bu kadar basit değil. Neden basit değil? E peki doların değer kaybı ne olacak? Bu sene yüzde on kaybediyorsa siz aslında göz göre göre zarar etmeyi kabul etmiş oluyorsunuz. Daha iyi bir getiri yoksa ya tamam da öbürü yüzde iki veriyor, yüzde bir veriyor. Tamam, o zaman bunu kabul ediyorsunuz. Yani kötünün en iyisi. Buna şey derler, kirli çamaşırların en temizi.
Mesela bir süre aynı çamaşırları kullanıyor, kullanıyor, kalmıyor çamaşır. Çamaşırlıkta sabah bakıyor hangisi daha iyiyse onunla idare edeyim diye. Seyahatlerde falan olabiliyor bu. Hangisinin üzerine işte duman kokusu falan sinmemişse bununla idare ediyor. Bu da kötünün en iyisini seçmeniz gerekiyor bazen. Yani bilhassa yüksek enflasyon ortamında çok az getiri verildiği dönemler. Ee, dolayısıyla seçmek o kadar kolay değil. Yoksa çok basit yani. Evet bunu veriyor, tamam onu alalım. Aynısı bankalarda var. Getir bize, sana faizle para verelim. Garantili üç ayın bitiminde alacaksın. Garantili kısım ne? yüzde on yedi T L cinsinin dörtte biri. üç ay verdin çünkü. Garantisiz kısım ne? Yani daha çok çekmek için aşağıda kalırsa sana dolar, sterlin ne cinsi aldıysan onun getirisi kadar vereceğim. Onun için bazı kişiler yani ya bu faizler bir artacak mı diyor. Bundan daha çok nasıl artsın? Yani muazzam yüksek faizler. Ne diyor? Çünkü ben sana faiz istiyorsa üçte, beşte, bu şuna benziyor. Bana biraz borç ver, sana yüzde on vereyim diyor. Abi yüzde on çok düşük kalabilir diyorsun. Altın ne kadar artarsa o kadar vereceğim sana o zaman diyorum. Artık yüzde onun adı okunmuyor. Altın ne kadar artarsa vereceğim oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla öbür faiz tırışka kalıyor. Tırışka. E bununla da böyle şehir şehir gezip muazzam başarılar falan, öyküleri yazdık, kurtardık, kurtulduk falan diyorlar. Andersen. Andersen, tamam mı? Yani e, çünkü uzun vadede hiçbirinin ömrü yok. Daha beter muazzam boğazına kadarken buraya kadar batmış oluyorsun. Neden? Çünkü artık Türk lirasıyla borçlanan adamları da zorla dövize çevirttin sen. Çünkü Türk parasında kaybetme ihtimali vardı. Tam tersine ki gel sana altın cinsi vereceğim, dolar cinsi vereceğim deyince iyice, iyice felaket yani. Muazzam bir felakete sürükleniyor, öyle söyleyeyim. Bugün için faydalı olabilir. Şeyi durdurdum diyorsun, akıntıyı, parmağımı tıkadım deliğe. Bir süre sonra parmağın yorulacak, tamam mı? Onu çektiğin anda bu sefer bum diye patlayarak gelir tepene, tamam mı? Bunu bilin. Şimdi dönelim fonlara. Yani ben size borçlanma senetlerinden anlattım. Hisse senetleri, emtialar, işte savaş var. Rusya'dan e, paladyumun dünyadaki yarısını Rusya üretiyor. E, paladyum az çıkacak. E, bunları öngörüp de emtialarda daralma olacak, üretim yavaşlayacak. E, ne, bundan önce ismi lazım değildir hastalığı yayılırken sağlık firmaları çok büyük paralar kazanacak. Niye? İşte ilaçlar, aşılar, iğneler falan. Ama iş işten geçtikten sonra değil.
öngörüp önceden almak gerekiyor. Tamam mı? Yani e, öngörüp önceden almayı da her zaman bilemezsiniz. Onun için sepet yapma kavramını geliştiriyoruz. Sepette birbirine uyan çeşitler olmayacak. Birbirinden farklı çeşitler olacak. Yani e, diyelim hisse yoğun fon altı tane firmanın var. İşte Akbank'ın var, İşbank'ın var, ne bileyim Azimut'un var, e, Gedik Yatırım'ın var. Bunların hepsi birbirinin aynıysa yirmi çeşitli olsan sen hiçbir çeşitlendirme yaptı sayılmazsın. Veya sepetindeki bütün fonlar teknoloji fonuysa, bütün fonlar sağlık fonuysa buna çeşitlendirme denmez yirmi çeşitli olsa. Birbirine ters düşecek durumlarda değerlenen, mesela dünyada ne oldu? Teknoloji hisseleri düştü geçen dönem. yüzde yirmi değer kaybetti. E, hisse senetleri değer kaybetti. Türkiye'de de dünyada da. Neler değerlendi? Emtialar değerlendi. Petrol, altın, gümüş e, gibi, e, nikel, alüminyum. O zaman sepetinde biraz emtialar olacak, biraz hisse senetleri olacak. Peki hisse senetlerinin tamamını çıkıp buraya çevireyim, çok kar edeyim. Onu tutturamazsınız arkadaşlar. Onun için <clears throat> belli dönemlerde o grupları arttıracaksınız. Öbür grubu düşüreceksiniz. Neden tutturamazsınız? Son dört günde, yani geçen cuma dahil, e, o yüzde yirmi kaybeden teknoloji hisseleri iki sene kazanmadıkları kadar para kazandılar. İşte sende yoksa, yani sen çünkü o arada tamamını şeye döndün, emtiaya döndün. Oradaki rüzgarı kaçırdın demektir. O da senede bir kere zor gelir, tamam mı? Böyle güzel ortamlar. E düşebilir yine, düşebilir. Sen yine kalacaksın. Azar azar alacaksın. Peki bitti mi altın gümüş, o yükseldi? Yo. Onu sattım. İşte sepet bu. Sepette sadece bir şeyin ağırlığını arttırabilirsiniz. Diyelim sağlık şeylerini arttırabilirsiniz. Sağlık sorunu görüyorsunuz. Dünyada savaş devam ediyor, emtia sıkıntısı olacak diyorsanız bunu arttırabilirsiniz. Çok. Ama diğerinden tamamen çıkarsanız, yani misal petrol bitecek, yeşil enerjiye dönüyoruz. Petrol bitmez. Neden? Gübrede kullanılıyor. E, kim otuz sene gerekiyor. Dolayısıyla e, hızlı karar, e, bir şeyden tam çıkıp öbürüne tam girmek yanlış olur. Sepet yapacaksınız. Mesela petrol hiç almasaydınız, bugünkü başlıktaki ürün o, yüzde bir yılda yüzde e, Ben size söyleyeyim, bir yılda yüzde iki yüz otuz dokuz nokta seksen üç, yüzde iki yüz kırk artmış petrol. Ama üç yıllıkta sadece yüzde yüz yetmiş dört, beş yıllıkta yüzde iki yüz doksan iki artmış. Yani bu sene arttığı kadar beş yılda anca artmış. E şimdi hiç ya bu sene alsaydık boşuna tuttuk dört sene, yok öyle, o Andersen. Çünkü bu sene bu kadar artacağını tam tersi kimse beklemiyordu. Dediler ki işte dünyada e, ismi lazım değildir hastalığı yayılıyor. E, her şey duracak, kimse gezemeyecek, üretim duracak. E, o zaman kim tüketecek? Seyahat yok, gezi yok, uçaklar yok, petrol fiyatları düşecek. Ama tam tersi oldu değil mi? Yani çünkü herkes öyle düşündüğü için petrol üretimini durdurunca, kuyuları kapatınca bu sefer ulan ihtiyaç var, petrol yok. Ha, onun için çok böyle siz e, şeyde duyduğunuz e, piyasa ekonomi kanallarında şu çok azaldı, şu bitiyor, şu bitti. Ona o kadar güvenmeyin. Onlar, onlar o kadar bilse herkes parasını buradan satar, buraya koyar. Enayi mi millet dört sene petrolde beklesin? Hepsi gider. Nikel alır yani veyahut da işte anladığınız gibi öbürünü. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. O size sunulan alsat dünyasında alsat komisyonu kap dünyasında var sadece. Tamam mı? Onlara hiç kulak asmayın. Çeşit yapın, çeşit, sepet. Bir o çıkacak, bir o çıkacak. Şimdi sepeti tahmin ediyorum anlatabilmişimdir. İçinde olabilecek çeşitler emtia grubu. Emtia grubunun içinde ne var? Altın, gümüş, platin, bakır, e, alüminyum, bu grupları taşıyan e, fonlar. Misal yatırım önerisi değildir. Bendeki gruplardan sayayım size bu grupta olan. Bendeki gruplar. Bakın mesela Ak Altın Ak Akbank'ın A F O isimli altın fonu var. Akbank'ın G U M isimli gümüş fonu var. Yapı Kredi'nin Y Z G'li gümüş fon sepeti fonu var. Gümüş iki tane oldu. Şart mı? Değil. Ama e, diyorum ya onlarca alması gerekmiyor. Bir, biraz da onu göreyim. Birbiriyle de yarıştırmak istemişim. O T J Oyak Kıymetli Madenler Fonu var. İçinde altın, gümüş, platin, paladyum var bunun içinde. Bir de G B C Azimut Yabancı Fon Sepeti Fonu. Bakın bu saydığım beşi sadece değerli madenler emtia grubu. Bunun dışında başka emtia grupları da var mı? Var. Misal mesela demin adını söylediğim Ankara, Erzurum, Samsun Petrol Yabancı Fonu.
T G E İş Portföy Emtia Yabancı Fonu. Bu bin, bin pay alınabiliyor. Paylar ucuz arkadaşlar. dört, dört kuruş, yedi kuruş, sekiz kuruş öyle yani. Bin tane deyince muazzam para gerekiyor zannetmeyin yani. Tamam mı? seksen liraya falan alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bin tanesine. Şimdi bir de G Z L, Garanti Tarım Gıda Değişken Fonu. Bakın bunlar kökünde e, benim açımdan e, bir hisse senedinden çok bir emtiaya dayanıyor. Gıda, tarım, işte nikel, alüminyum gibi. E, arada yayın kesiliyor e, mesajı görüyorum. O yüzden e, duraksıyorum. E, kesiliyorsa e, tekrar ederim. Uzun süre gelmezse yeniden yaparız. Bu saatlerde yayın zor oluyor. E, sabah erken yaptığımda açık oluyor. Sonra kapanıyor. Çok giren oluyor. Hatlar çok zayıf. Kesiliyor. Onun için söylüyorum. Bağlantı sağlayamazsa birazdan ikincisini daha sonra yaparım. Denerim. Öyle söyleyeyim. Şu an e, başaramadı. Onun için yani hala deneme yapıyor. Kesiyorum. Sonra yine yapacağım.